Aşkım ne yapıyorsunuz?
İyidir. Hayırdır, niye geldin? Yani hayırdır, bir şey mi oldu Hülya?
Sandviç yaptım.
Niye ki? Yani ne gerek vardı?
Aç mı kalacaksınız Metin?
Doğru, aç, aç mı kalalım değil mi? Teşekkür ederim, ellerine sağlık.
Rica.
Sana kolay gelsin.
Yok hayatım, ben gitmiyorum, ben bir şeyler alacağım.
Ben alırım hemen.
Sen bilemezsin tatlım, ben alacağım.
Mert alır, Mert hemen alır gelir.
Mert nereden bilsin? İzzet'in eşyalarından alacağım. Çekilin bakayım.
E, e, Hülya, e, dükkanı da İzzet'i de o yarım akıllıya bırakmışsın. O öyle şeyleri beceremez ki, değil mi?
Tatlışım ben döneceğim zaten. Müsaade edersen içeriden alacaklarımı alayım da gideyim. Lütfen çekilir misin? Ne kadar tuhaf davranıyorsun bugün. Hayırdır? Aa, ne kadar güzel bir şey kokuyor. Ha, domates çorbası. Müthiş, müthiş domates çorbası mı yaptın? Yerim seni, ne kadar severim biliyorsun.
Ben yaptım.
Sen mi yaptın? <laughs> Sen yumurta kırmasını bile bilmezsin ki Gülsen.
Aa, ne münasebet. Bak hatta şöyle oluyor. Önce domatesleri rendeliyorsun. Sonra tavada tereyağını eritiyorsun. Onun üstüne un ekledikten sonra birazcık pişiyor.
Anladım, sen yapmışsın. Aferin. Şimdi çekilirseniz odadan bir şeyler alacağım. Çekilin. Çekilin bakayım. Çekilin. Çekilin bakayım. Ha. E hani hazırlamamışsınız sofrayı?
Hemen hazırlıyoruz anneciğim.
İyi hadi elimi yıkayıp geliyorum. Sabah güneşli, akşam buz. Ay dur çocuğa bereyle kaşkol da alayım o zaman. Ay pul biber koymayı unuttum. Yün çorap. Ah, aman aldım yün çorabı, çantaya koydum, akıl mı kaldı? Ay. Onların hepsini yiyin, tamam mı Metin?
Tamam canım. Hoşça kal.
Ay. Gülsen. Ay. Çorbadan bana da ayırın. Severim, mis gibi koktu. <laughs> Tabii. Oh. Ay. Ay. Ay.